Hoş geldiniz arkadaşlar. Bildiğiniz üzere ve tahmin ettiğiniz üzere internetim gitti ve bir süre gelmedi. Ben de artık büyük ihtimalle cinnet falan geçireceğim, kriz geçireceğim. Alıştım artık bu internet gitmelerine, gelmelerine falan filan. Kafayı sıyırdım ve kendimi bu enstrümana atadım. İyi değilim psikolojik olarak. Kendimi hiç iyi hissetmiyorum. Yardımlarınızı bekliyorum. Bilmiyorum nasıl yardım edersiniz ama bilmiyorum yani. İyi değilim. Bunu bilin. İyi değilim yani. Teşekkür ederim Deniz'ciğim. Sınavda sınır hemen geldin kralsın. Eyvallah canım benim. Kaçırdıysam fısılda.